Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte minnoş kedimle e, ilk videom olacak herhalde. Ama biraz minnoş ama biraz vahşi. Şu an gitmek istiyor. Arkadaşlar biz bunu sahiplendik. Hemen ısır. Hemen dişleri kaşınıyor. Daha bir aylık olduğu için dişleri kaşındığı için de ısırmaya çalışıyor. <laughs> Çok kötü. Ama gıdıklanıyorum ben. Korkuyorum biraz. Çok korkmuyorum aslında. Artık kediyi, bu kedilere alıştım ben sevmeyi. Sokak kedilerini de önceden seviyordum ya bu kediyi almadan önce. Artık alıştım kedilere. Evet gel minnoş. Minnoşu. Şu an oyun istiyor. Çok tatlış bir kedi. Şu an el, deri, her şey hastası. Bakın. Bakın bakın bakın. Bak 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 bak. Ay, korkuyorum. Ay ısırıyor bu. Isırma, seni öldüreceğim. Bebeğim bebeğim. Böyle tatlı bir kedicim var. Böyle bu kadar tatlış bir kedi gördünüz mü ya? Ben de görmedim ben. Ya elimi istiyor bu. Hayır. Bakın. Aa, çok tatlış. Bak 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 bak. Miya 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 miya. Adını da Miya koyduk. Aşkım. Arkadaşlar biraz bağırıyorum ama çok tatlı yesim var ben bunu. Yiyeceğim ya. Yiyeceğim bir gün ya. Bir gün yiyeceğim. Bekleyin arkadaşlar, kamerayı tutturmak için bir yer bulmam lazım çünkü kamerayı şu an şey şimdi koyamam. Hem kediye hem de kendimi göstermek istiyorum. Bu benim tatlım. Evet. Bu benim gördüğünüz. Bu benim tatlım. Evet, biraz onu kendime ilgili tanıtayım. Çok tatlış bir kedi. Hatta minnoş bir kedi. Ama biraz küçük. Hem de erkek. Ama yavruları olamayacak bebeğimin. Ağlıyoruz onun için. Ben ağlıyorum hatta. Ha. Şimdi hemen kedimi göstermeye çalışacağım. Ama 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 şu an kedi kediyi bulduk. Ama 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 neden bulduk? Ay yiyeceğim yiyeceğim. Bugün ben biraz heyecanlıyım yani. Çok fenayım bugün. Çünkü yani bugün derslerim iyiydi. Kedi kedi kaçtı arkadaşlar.
Kedicik. Benim küçük kedim zaten burada. Gel arabanı çekelim. At anne. Evet. Şimdi. Arkadaşlar. Kedi bekleyeceğiz. Goodbye. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmuyorsunuz. Görüşürüz.